Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ediz. Şehirdeki en zengin çocukların okuduğu bir okulda burslu olarak okuyan biriyim. Her zaman dışlanmış hissetmek, bu elit çevrenin içinde burslu olarak yer almanın getirdiği zorluklardan sadece biri. Koridor boyunca yürürken Berk ve Bora'nın seslerini duydum. Yanlarına doğru ilerlerken içimde bir heyecan dalgasıyla birlikte biraz da gerginlik hissettim. Onlarla arkadaş olmanın bu zengin ve lüks dünyaya bir adım daha yaklaşmamı sağlayacağını biliyordum. "Hey Ediz, hadi gel sen de yanımıza," dedi Berk. Kollarını açarak beni aralarına davet eder gibi. "Hadi gel Ediz, seninle bir şey konuşmak istiyoruz," diye ekledi Bora, yüzünde kurnaz bir gülümsemeyle. Heyecanla yanlarına yaklaştım ve Berk'in gözlerinde bir ışıltı gördüm. Belki gerçekten benimle arkadaş olmak istiyorlardı. Belki de bu benim için bir dönüm noktası olabilirdi. "Tabii, ne var?" diye sordum umut dolu bir gülümsemeyle. Berk, biliyorsun bu hafta sonu biz ailecek kar tatiline çıkıyoruz. Harika bir beş yıldızlı otelde kalacağız. Ancak öğretmenimiz ödevlerimizi pazartesi gününe kadar teslim etmemizi istedi. Bora ekledi. Bizim için ödevleri yapabilir misin? Senin gibi zeki biri için bu sorun olmaz değil mi? Onları dinlerken içimde bir karışık duygular fırtınası başladı. Ödevlerini yapmam için sadece beni çağırmaları bir yandan beni incitti, diğer yandan onların bana olan ilgisini takdir etmeme neden oldu. "Aa, tabii ki," dedim gülümseyerek. "Sorun değil, ben halledebilirim. Sadece güzel bir tatil geçirin ve endişelenmeyin." İçimden ne kadar aptal olduğumu düşündüm. Sadece onların lüks yaşamlarına bir adım daha yaklaşabilmek için kendi zamanımı ve enerjimi feda ediyordum. Ama belki de bu gerçek arkadaşlar edinebilmenin bedeliydi. Akşam yemeği için masada otururken içimde bir gerginlik hissediyordum. Arkadaşlarımın hafta sonu lüks bir kar tatiline gideceklerini düşündükçe onlara özeniyordum. "Baba, bu hafta sonu bir şeyler yapmak istiyorum," dedim. Sesimde bir heyecan ve istek vardı. Babam bana döndü ve "Tabii Ediz, ne yapmak istersin?" diye sordu. "Kar tatiline gitmek istiyorum," dedim. "Bora ve Berk gibi lüks bir otelde kalmak istiyorum." Babam bir an duraksadı. Sonra üzgün bir şekilde başını salladı. "Üzgünüm oğlum. Şu anda maddi durumumuz buna elverişli değil. Ancak istersen hafta sonu bowling oynamaya gidebiliriz." Bu cevap beni öfkelendirdi. "Neden daha iyi bir iş bulmuyorsun ki?" diye sordum sinirle. "Neden biz diğer aileler gibi olamıyoruz?" O sırada annem araya girdi. "Ediz tatlım, hayatta her şey para değil. Sağlığın en değerli varlık olduğunu unutmamalısın. Baban ve ben sana daha iyi bir gelecek sunmak için gece gündüz çalışıyoruz ve hafta sonu seninle güzel bir vakit geçirmek istiyoruz. E, o zaman biz de tatile gidelim diğer aileler gibi," dedim üzgün bir ifadeyle. Annem, şu an maddi durumumuzun bunun için yeterli olmadığını sen de biliyorsun ama hafta sonu güzel ve keyifli bir aile etkinliği yapabiliriz, dedi. İlk önce babanla bowling oynamaya gidersiniz, ardından eve gelince size güzel bir pizza yaparım ve geceyi Monopoly oynayarak sonlandırırız. Ne dersin? Bu teklifi kabul etmeyerek, yok ben almayayım, zaten yapacak birçok ödevim var, dedim ve masadan arkama bakmadan ayrıldım.
Hafta sonunu kendi ödevlerimle birlikte Berk ve Bora'nın ödevlerini yaparak geçirdim. Ailemin beni tatile götürmemesi hala içimi kemiriyordu. Pazartesi günü okul bahçesine adımımı attığımda Berk ve Bora hemen üzerime yürüdü. Berk heyecanla, "Ediz, ödev dosyalarını getirdin mi?" diye sordu. Gülümseyerek, "Tabii ki, işte hepsi burada," dedim ve dosyaları uzattım. Berk dosyayı alır almaz koşarak sınıfa gitti. Ardından Bora, "Kanka, benimkini de yaptın değil mi?" diye sordu. "Tabii ki, o da burada," dedim ve ödevi Bora'ya uzattım. Bora da tıpkı Berk gibi bir teşekkür etmeden ödev dosyasını alıp arkasına bakmadan koşarak sınıfa doğru gitti. Arkalarından baka kaldım. Onların bana teşekkür etmeden ödev dosyalarını alıp kaçmaları beni çok üzdü. Kendimi biraz kullanılmış hissettim. Okul çıkışında evimin yolunu tutarken birden yanıma devasa bir jip yanaştı. Camı açıldığında içinde Berk ve Bora'nın olduğunu fark ettim. Heyecanlandım. Belki beni de yanlarına alacaklardı diye düşündüm. Berk heyecanla, "Ediz, bu akşamki ödevi de halleder misin? Babamla bu akşam maça gideceğiz," diye sordu. Elimdeki kitapları kavradım ve hafifçe gülümseyerek, "Tabii, sorun değil," dedim. Bora ekledi. "Harika, senin gibi bir dostumuz olduğu için çok şanslıyız kanka." Tam cevap verecektim ki telefonum çaldı. Arayan annemdi. "Oğlum, baban iş yerinde kalp krizi geçirmiş. Hemen hastaneye gel," dedi telaşlı bir sesle. Kalbim sanki bir sıkışmışlık içindeydi. İçimdeki endişeyle birlikte. Tam o sırada Berk benim sıkıntımı sezinleyip, "Kanka, her şey yolunda mı?" diye sordu. Soluk soluğa nefes alarak, "Maalesef babam bir kalp krizi geçirmiş. Hemen hastaneye gitmem gerekiyor," diye cevapladım. Berk, "Çok geçmiş olsun kanka. Ödevi de eve döndüğünde halledersin artık," dedi ve devasa jipin camını kapattı. O anda siyah filmlerle kaplı jipin camında kendi yansımamı gördüm. Ne kadar da safmışım. Bana seni hastaneye bırakalım diye bir teklif bile gelmemişti. Üstüne üstlük ödevi yapmayı unutma diye tembihlenmiştim. Hastaneye vardığımda hızla annemin yanına koştum. İçim endişe doluydu. "Anne, ne oldu? Babamın durumu nasıl?" diye sordum. Sesimdeki titremeyle belli olan endişemi gizleyemiyordum. Annem hıçkırarak, gözleri yaşlarla dolu bir şekilde, "Ediz, baban iş yerinde kalp krizi geçirdi. Şimdi yoğun bakımda. Doktorlar durumun çok kritik olduğunu söylediler," diye cevapladı. Sözleri beni derinden sarsmıştı. Tam o sırada yanımıza babamın doktoru geldi. Gözlerimi doktora çevirerek, "Doktor bey, babamın durumu ne kadar ciddi? Ne yapabiliriz?" diye sordum, içimdeki korkuyu gizlemeye çalışarak. Doktor üzgün bir ifadeyle, "Maalesef durumu çok kritik. Şu an için yapabileceğimiz bir şey yok. Sabırlı olmalı ve Allah'tan dua ederek beklemeliyiz," dedi. Bu sözlerle birlikte içimdeki endişe daha da derinleşti. Doktor gittikten sonra annem endişeli bir bakışla gözlerime baktı ve nazikçe, "Ediz, senin burada durmana gerek yok. Ben beklerim. Senin geleceğin için okula gitmen gerekiyor. Baban da burada olsa aynı şeyi isterdi. Bu zor olabilir ama şu anda yapabileceğimiz en doğru şey bu," dedi. Kalbim ağırlaşarak kabul etmek zorunda kaldım. Ailemin geleceği için yapmam gereken şeyler olduğunu biliyordum. Aklımın bir anda babamda kalmasına rağmen okula gitmek zorundaydım.
Ertesi gün okula gittiğimde üzgün bir şekilde sıramda oturuyordum. Birden Berk ve Bora yanıma geldi. Berk, "Kanka ödevi yapabildin mi?" diye sordu. Başımı kaldırıp onlara sinirli bir ifadeyle baktım ve kararlı bir sesle, "Babam yoğun bakımda ve siz ödevlerinizin peşine düşmüşsünüz. Hayır, ödevlerinizi yapmadım ve bundan sonra da hiçbir zaman yapmayacağım" diye bağırdım. Berk şaşkın bir şekilde sessiz kaldı. Sınıfın ortasında rezil olmuş bir halde sessizce koşarak sınıftan çıktı. Bora da hemen arkasından onu takip etti. Aylar geçti. Ancak babam hala yoğun bakımdaydı. Nefes almak dışında hareket edemiyordu. Allah'tan sigortası vardı ve annemin maaşıyla geçinmeye bir şekilde çalışıyorduk. Bir gün okuldan eve döndüğümde kapı çaldı. Kapıyı açtığımda içeri giren ev sahibimiz Ali Bey sert bir ifadeyle bana dönerek konuşmaya başladı. "Ediz, bu iş artık böyle gitmeyecek. Aylardır kirayı ödemediniz ve bu evde oturmanıza izin veremem. Ay sonuna kadar kira borçlarınızı ödemeniz gerekiyor. Aksi takdirde evi boşaltmanız gerekecek," dedi. Endişe içinde, "Lütfen Ali Bey, babam şu anda yoğun bakımda. Sadece annemin maaşıyla geçiniyoruz," dedim. Ali Bey kaşlarını çattı ve sert bir şekilde karşılık verdi. "Ben anlamam. Benim de çoluk çocuğum var. Onların rızkını size yedirtmem. Ay sonuna kadar kirayı ödedin ödedin. Eğer ödemezsen bu evi terk edin," diye bağırdı. Mahcup bir şekilde başımı öne eğdim. "Anlıyorum," dedim. Ali Bey gittikten sonra hemen internetten iş aramaya başladım ve bir oto yıkamacıda iş buldum. Okuldan sonra yıkamacıya gidiyor ve akşam geç saatlere kadar toz pas içinde olan araçları yıkıyordum. Ay sonu gelmişti ve sonunda maaşımı alacaktım. Son aracı yıkadıktan sonra oto yıkamacının sahibi olan Atilla Bey'in odasına çekinerek girdim. Atilla Bey hiçbir şey söylemeden yüzüme baktı ve maaşımı uzattı. O sırada odanın kapısı çaldı. Kapıdan içeriye giren Berk'ti. Berk bana sinirli bir bakış attı ve "Baba, bu çocuk beni sınıfta herkesin önünde aşağıladı," dedi. Babası bunu duyunca "Nasıl? Ediz mi bunu yaptı?" diye sordu. Berk sinsi bir bakışla "Evet babacığım, Ediz yaptı. Lütfen onu işten çıkar," dedi. Atilla Bey çok sinirlendi ve derhal burayı terk etmemi istedi ve maaşımı vermeden beni odadan kovdu. Maalesef bir ay boyunca yaptığım iş boşa gitti ve maaşımı alamadan eve doğru bitkin bir şekilde yürümeye başladım. Eve vardığımda kapıda beni bekleyen iki kişi vardı. Birisi ev sahibimiz Ali Bey, diğeri ise sınıftan tanıdık olan Bora'ydı. Ali Bey sinirli bir şekilde "Ediz, bir ay daha geçti. Umarım kira borçlarınızı getirmişsinizdir," dedi. Olanları anlatmaya çalışsam da beni dinlemedi ve bağırmaya başladı. Bu sırada Bora bana dönerek "Demek bizim ödevlerimizi yapmazsın," dedi ve babasına "Babacığım, Ediz bizim sınıfta ve Berk'le bizi sürekli rahatsız ediyor. Lütfen onları bizim evimizden çıkar," dedi. Ali Bey daha da sinirlendi ve "Yarın evimizi boşaltın. Yoksa olanlara karışmam," dedi. Mahcup bir şekilde "Peki," dedim. O sırada Bora'ya baktığımda onun sırıttığını fark ettim. Ben ne kadar saf ve ahmak biriyim diye içimden geçirirken gözyaşlarıma boğuldum. Berk ve Bora'nın arkadaşlığı için aileme bile sırt çevirmiştim. Ama onlar bana ve aileme hiç aldırış etmediler.
Kendimi kaybetmiş bir şekilde koşmaya başladım. Nereye gittiğimi, ne yaptığımı bilmeden koşmaya devam ettim. Aniden tökezledim ve yere düştüm. Birden dünyam kararmaya başladı. Gözlerimi açmaya çalıştım ama nafile. Başarılı olamadım. Her yer karanlığa gömülmüş gibiydi. Ve ben bu karanlık denizinde kaybolurken derin bir karanlık içinden bir ses duydum. Ediz, uyan. Ediz, uyan. Gözlerimi araladım ve karşımda yaşlı, aksakallı bir dede belirdi. Korku içinde sen, sen, sen kim olduğunuzu bilmiyorum diye mırıldandım. Aksakallı dede, benim kim olduğumun önemi yok. Sen iyi bir çocuksun Ediz ve Allah iyilerin yanındadır dedi. Gözyaşlarımı tutamadım. Ağlama Ediz dedi bana ve gökyüzüne bak dedi gözlerimin içine bakarak. Ne dedim korkulu gözlerle. Tekrar aynı şeyi söyledi. Gökyüzüne bak. Birden gözlerimi açtım, bilmediğim bir boş tarlanın ortasındaydım. Kafamı yukarı kaldırdığımda bir ateş topu gördüm. Ateş topu gittikçe yaklaştı, yaklaştı ve iki yüz üç yüz metre ilerime büyük bir gürültüyle düştü. Yaklaştığımda yaklaşık bir metre boyunda kor içinde parlayan bir taş parçası gördüm. Taş soğuduğunda üzerinde parlak sarı noktalar belirdi. Hemen telefonumu çıkarıp bu görkemli anı ölümsüzleştirmek için bir fotoğraf çektim. Ve ardından çektiğim fotoğrafı Google Image sekmesine yükledim. Karşıma çıkan sonuç beni adeta büyüledi. Bu Fukang meteoruydu. Daha önce iki milyon dolara satılmış olan nadir ve değerli bir meteor parçasıydı. Hemen devlet yetkililerini aradım ve olanları anlattım. Gelen ekip taşı detaylı bir şekilde inceleyeceklerini ve daha sonra açık artırmada satılacağını belirtti. Ayrıca satıştan elde edilen gelirin yarısının da bana ödeneceğini de eklediler. Mutluluktan gözyaşlarımı tutamayarak hastaneye doğru koşmaya başladım. Kalbim hızla çarparken annemi babamın odasının kapısında görememem beni telaşlandırdı. Acaba babama bir şey mi olmuştu? Endişe içinde babamın kapısını açtım ve içeriye adım attım. Evet arkadaşlar, bu heyecan dolu hikayemin devamı bir sonraki bölümde. Kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın.